Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle gül desenli çok güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için gerçekten çok beğendiğim bir modeli hazırladım. Hatta yazmamın kenarında çimenimi tamamlamak üzereyim. Oyam bitmeden sizinle de videosunu hazırlayıp paylaşmak istedim. Yazmamın kenarlarını oyam için önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlamamı göstermek istiyorum size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Bütün detaylarımı bin doksan sekiz numaralı videoda daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Ee, her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken tercih ettiğim ipim yazmamın içerisindeki yeşil tonuna göre Altın Başak marka iki numara yeşil ip. E, çimenimi bununla ördüm. Şimdi birazdan size çimenimi de göstereceğim. Çok az şöyle bir karış bir yer kaldı. Onu beraber yapalım. E, yazmamın içindeki diğer renklere göre iplerimi de hazırladım. E, Altın Başak altmış üç numara mor kullanacağım. İçinde mor güller var. E, Altın Başak doksan bir numara pembe kullanacağım. Ağırlıklı olarak pembe renk var. Ve hardal sarısı olarak da Leylak marka e, yedi yüz seksen altı numarayı kullanıyorum. İplerim şöyle arkadaşlar. Bence çok uyumlu oluyor çiçekli modeller için bu renkler. E, oyamı da, e, yaparken de tercih ettiğim tığım yirmi bir numara. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığ kullanarak siz de oyanızı yapabilirsiniz. E, eskiden beri kullandığınız numara, elinizin alışık numara, e, alışık olduğu numara hangisi ise onu tercih edebilirsiniz. Hemen başlayalım. Önce size çimenimi biraz göstereceğim. Ben üç kenarı bitirdim. üç buçuk hatta bitirdim. Şu kadar bir yerim kaldı. Onu da beraber yapalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çimenim bu şekilde. Önce bu sefer çimenimizi göstermiş olduk. Ben aralarda üç tane çimen yaptım. Bir tane çiçek yuvası yaparak devam ettim. Siz de ne sıklıkta isterseniz aradaki çimen sayısını ona göre değiştirebilirsiniz. Hemen şimdi başlayalım. Hatta şu bir tanesini sökeceğim. Tekrar beraber yapalım. Şimdi sık iğne ile ipimizi tığ battının altından yazmamıza tutturuyoruz. Bu anlattığım yerden başlarsanız oyanın en başından başlamış oluyoruz yani. Yine bir, iki, üç zincirimi çektim. Bir defa doladım. Tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Geri döndüm. Trabzanımın önünden sık iğne ile kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar sıradaki tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturdum. Bu şekilde üç tane yan yana yapıyorum. Sonra çiçek yuvasını yapalım birlikte. Sık iğnemi, pardon, zincirimi çektim sıkıca. Küçük bir örümcek yaptım. Örümceğim yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda. İki defa tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda bir, iki, üçüncü tığ battının bittiği sık iğneden giriyorum.
İkişer ikişer çıktım. Üstüne bir iki zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden sık iğne ile giriyorum. Birinci sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptım. Şimdi geri dönüş için bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Bu altı tane zincirimle örneğimin ters yönüne döndüm. Şurada iki zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştık. O boşluktan sık iğne ile giriyorum. Şöyle tutturdum zincirimi. Yine iki zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. altı zincirimin altından sık iğne ile girdim. Bu birinci sık iğnem. Yanına ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz. sekiz tane sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Örneğimin diğer yönünü dönüyorum, ters tarafını. Yeniden iki zincir çekerek bıraktığım boşluktan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Düz tarafta kirpiğimi sık iğne ile düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bu şekilde sık iğnemizi yaptık. Bir tane zincir çekiyoruz üstüne. Yeniden yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yapıyoruz. Burada örümcekler çok uzun olmamalı. Örümceğinizin boyunu ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç tane boşluk bırakıyorum tığ battıda. Dördüncü tığ battının altından girdim. Sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Hemen iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Yeniden tığ battının altından tutturuyorum. Ben dediğim gibi aralarda üçer tane çimen yaptım. Siz dilerseniz daha sık ya da daha seyrek yapmak için aradaki çimen sayısını değiştirebilirsiniz. Bu şekilde ben yazmamın kenarını tamamladım aslında. Şöyle göstereyim size. Her tarafı yaptım. Köşe kısmı için de şöyle yaptım.
üç tane çimenim geldi. Hemen örümcekle örümceğimi yaptım. Sadece tığ battıda bir tane boşluk bırakarak e, yine çiçek yuvasını hazırladım. Yeniden dönüşte de yine tığ battıda bir tane boşluk bırakarak devam ettim. Bu şekilde dört kenar yazmamın kenarını, çimenini hazırladım. Dediğim gibi bir karış falan bir yer kaldı. Ee, hemen çiçeklere geçebiliriz. Çimenimiz bu şekilde oluyor. Ben bu sıklıkta yapıyorum. Şöyle geriden de göstereyim size hatta. Şöyle ben bu sıklıkta bu çimeni hazırladım. Hemen çiçeklerimizin yapımıyla devam edelim. Çiçeğimi yaparken sarı ip kullanacağım önce. Sarıyla başlayalım. Çiçeğimi yaparken arkadaşlar üzerinde fıstık yapacağız. E, fıstık oyasını yapamıyorum diyenler için de biraz böyle yavaş anlatayım. E, belki yapamayanlara da yardımcı olabiliriz bu şekilde. Hemen sarı ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Çiçek yuvasından üstünde beş zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştık. Bu yuvadan sık iğne ile ipimi tutturdum. Buradan arkadaşlar netleştirelim birazcık daha. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. on zincirimi çektikten sonra tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden tığımın ucunu aldığım ilmekleri küçük tutuyorum arkadaşlar. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden yüz yuvarlak olması için yine beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çekmiştik. yirmi ilmek yapacağız. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tığdaki görüntü bu şekilde oluyor. Şimdi bunların hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum burada mutlaka, yoksa şeklini kaybeder daha sonra. Yeniden yeşil yuvamıza geliyorum ve sık iğne ile tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. on zincirimde yine zincirimin altından geçiyorum tuttuğum ipin içinden. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi ilmeği aldım. Yine hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Düğümledikten sonra yine aynı yeşil yuvamızdan sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirimle yine on zincirime yirmi tane ilmek atarak devam ediyorum. İkinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on tane zincirin üzerinde yirmi ilmek oldukça sıkışık duruyor. Bu da fıstıklarda kenarların daha düzgün durmasını ve şeklinin kolay kolay bozulmamasını sağlıyor. Sığmadı diye yirmiden biraz az olsun, on beş olsun derseniz aynı görüntüyü yakalayamayabilirsiniz. Bu yüzden aynı sayılarla gidin, benim tavsiyem. En son yeşil yuvaya da sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Buradan ipimi kesiyorum dibinden. Düzelttik bu şekilde. Hemen diğer çiçeklerimi de tamamlayacağım ben. Ütüleyip size göstereyim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Modelim bittiğinde bu şekilde, bu sıklıkta oluyor. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.